Eski basketbolcu Kerem Tunçeri, Aslı Enver'le ilişkisinin duyulmasının ardından sosyal medyada ifşa edilen mesajlar hakkında ilk kez konuştu. İşte Kerem Tunçeri'nin konuyla ilgili çarpıcı söylemleri. Son aylarda sosyal medya üzerinden benden başka isimlere de bu oyunlar kuruldu. Mutlu bir ilişkinin arifesinde olmam dolayısıyla hazır gündemde oldukça boşken hakkımda bu ifşalar yapıldı. Bazı insanlar mutluluğu kimseye yakıştıramıyor ve buralarda ünlü olmak için fırsatlar yaratıyor. O mesajlardan bazıları benim eski mesajlaşmalarım. Aylar öncesine, hatta bir yıl öncesine ait mesajlar bile vardı. Ancak hiç benim olmayan mesajlar da photoshoplandı. Bana ait olan mesajlarda toplum ahlakına aykırı hiçbir söylemim yok. Bekar bir erkek olarak flört etmiş olabilirim ama bunların yayınlanması benim kişisel haklarıma saldırı ve kanuni olarak bir suç. Ben de bu konuda tüm yasal haklarımın peşindeyim. Her şeyden önce ben bir babayım ve kızıma karşı büyük bir mahcubiyet duydum. Babamı kaybedeli henüz iki ay olmuşken bu şekilde gündeme gelmek hem beni hem de ailemi, özellikle de annemi çok üzdü.
Ya tabii insan yani kim olursa olsun aramızdan ayrıldığı zaman üzülüyor ama yakınlarının aramızdan ayrılmasını insan tabii ki biraz daha fazla üzülüyor diyebiliriz. Ee, sizin de bildiğiniz gibi Kerem benim çocukluk arkadaşım, kardeşim. Annesi, babası da inanın ee, kendi çocuklarına hiçbir şekilde ayırmayacak şekilde küçüklüğümüzden beri, ilkokuldan beri hep bize babalık, annelik yapan insanlardı. Şimdi onların Aramızdan ayrılı olması biz onu sevenler, aileden biri olan görenler için tabii ki biraz daha da üzüntü veriyor diyebiliriz. Haluk Baba herkes tarafından sevilen, sayılan çok kıymetli bir insandı. Ee, İnşallah mekanı cennet olur.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
İyiyiz abi. Koşturuyoruz. Hepimiz bir yerde mücadele işte. Şükür bugünümüze.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا.
Dünyevi, uhrevi bütün haklarınızı helal ediniz. İnsani, İslami komşuluk haklarınızı Haluk Bey abimize bir daha ahirette de istememek üzere canı gönülden son kez helal ediniz. Allah-u Teala Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya uydum hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Diğer yandan çok şükür karakterimi uzun yollar içinde doğru ifade etmiş olmalıyım ki insanlar kalplerindeki yerimi bana hatırlatarak tekrar normalleşmeme yardımcı oldu. Bunu yapanlarla mutlaka hukuk önünde hesaplaşacağız. Bugün herkesin farkında olması gereken üç tane suç var. Özel hayatın gizliliğini ihlal, haberleşmenin gizliliğini ihlal, verileri hukuka aykırı yayma. Basit gibi gözüken bu üç madde bireyin kişisel haklarını önemli oranda koruyor. Ünlü olmak ya da biraz çıkar sağlamak isteyen herkes toplumun sevgisini kazanmış insanlara bu kadar kolay saldıramamalı. Ben de avukatlarım aracılığıyla yasal haklarımın peşindeyim. Başkalarının canı da bu kadar kolay yanmasın istiyorum.
Aslı Hanım'la arkadaşlarımız vesilesiyle daha önce tanıştırılmıştık. Pandemi sürecinde iletişimdeydik. Her şeyden önce güzel bir arkadaşlığımız oluştu. Bunun duyulmasının hemen arkasından ciddi bir saldırıya maruz kaldım. Bu durumun içine Aslı Hanım'ın adının da dahil edilmesi beni en çok üzen şey oldu. Eski basketbolcu Kerem Tunçeri'nin önceki aşkları da epey gündem olmuştu. Tunçeri'nin adı oyuncu Gamze Topuz, başarılı model Çağla Şikel, sosyetik güzel Aslışah Alkoçlar, model Tuğçe Aral, tasarımcı Eda Taşpınar, manken Gamze Balım, güzel oyuncu Tuvana Türkay ve spor spikeri Sinem Ökten'le aşk dedikodularına karışmıştı.